Bu sende kalmalı. Bende değil.
Ne oldu yine?
Yok bir şey.
Yok bir şey.
Hı hı.
E, surat asıyorsun ama. Yine aynı mesele mi?
Evet, aynı mesele. Ya İstanbul'un altını üstüne getirmişsiniz. Her yerde bombalar patlatmışsınız. Ben yokum.
Medet. Ama bak biz bu şekilde ilişkimizde ilerleyemeyiz. Yol alamayız, mesafe kat edemeyiz. Hep aynı şeyleri konuşuyoruz oğlum biz.
Ya ne yapayım? Gücüme gidiyor.
Yani gücüne gidiyor gidiyor da kaç defa diyeceğim. Ya oğlum benim ailem kaç kişilik?
Üç.
Al sana üç. Dört ulan dört. Senle beraber dört. E ve ben seni kaç defa kaybettim be oğlum. Kaybetmek istemiyorum seni. O yüzden çatapata sokmak istemiyorum. Bundan neyini anlamıyorsun? Anlamıyorum ki.
Affet abi.
Ya Medet affet affet hep ama hep aynı şeyler yani ya. Lan oğlum yarın bir gün bana bir şey olsa.
Allah korusun.
Ya tamam Allah korusun Allah korusun da. Sırf ölüm değil ki be oğlum. Dünyanın bin bir türlü hali var. Hapse de girebilirim. Başka bir şey de olabilir.
O mümkün.
Ha? Öyle olursa ben gözümü bile kırpmadan karımı çocuğumu kime emanet edeceğim?
O nasıl söz abi? Tabii bana emanet edeceksin.
Ya ben senden başka kime güveneceğim? Anladın?
Bu sefer anladım abi. Tas tamam anladım.
Ya hadi inşallah diyorum bak. Aslanımsın lan sen benim aslanım.
Abim.
Aslanım benim.
Abim.
Medet'im benim. Hadi beni duygusala bağlatma. Sana hediyem var.
Benim mi o? Abi inanmıyorum sana. Ah, tamam hadi sen tak. Sen tak.
Medet ne yapıyorsun sen?
Affet abi, bilemedim. Abi ben bunu kabul edemem. Bu senin özel koleksiyonundan.
Sen de benim özel koleksiyonumdansın. Al dedim alacaksın. Al şunu. Tam ver ver koy şunu yerine şimdi sen yanlışlıkla sıkarsın birine gelir Allah korusun. Beni uğraştırma şimdi. Hadi eğlence başladı seninle mi uğraşacağım ya? Hadi yürü Medet.
Hey İdris Baba, biz yedik içtik, sazın karnı aç. Ne çalıp söyleyelim?
Ne söyleyelim? Bu kadar cevretme Aziz Sultan.
Bu kadar cevretme aziz sultanım. Bu kadar cevretme aziz sultanım.
Bu kadar cevretme Aziz Sultanım.
Yan olur insafa gel bazı bazı.
Yan olur insafa gel bazı bazı.
Halime rahmeyle ruhu revanım. Bende ne keremler var, kıl bazı bazı, kıl bazı bazı.
Coşkun sular gibi çağlayı bakma. Coşkun sular gibi çağlayı bakma.
Coşkun sular çağlayı bakma, aşkın hançerini sineme çakma.
Aşkın hançerini sineme çakma. Noksanım var ise kusura bakma.
Noksanım var kusura bakma, bildiğinden şaşar.
Bildiğinden şaşar kul bazı bazı, kul bazı bazı. Öyle bir şey işte.
Ağzına sağlık baba.
Vallahi bravo.
Ee hanımlar, hadi bakalım gitme vakti.
E bir türkü daha dinleseydik ya dedemden.
Ya.
Vallahi Karaca bunu duyduğuna dua et. Ben ilk defa dinliyorum.
E, keşke hep beraber gitseydik.
Biz biraz konuşacağız kızım, siz gidin. Gelin kızım, sen de hadi bu seferlik.
Metin, oturun oğlum siz.
Evet. Anlatın bakalım şimdi. Kimin fikriydi lan bütün İstanbul'a?
Onun.
Geçenlerde her şeyi kuralına göre oynuyoruz. Da ne oluyor demişti. O zaman kızmıştım ama şimdi hak veriyorum.
Herkes telefonda, ziyarette. Avı altından sopa gösteren, ittifak yapalım diyen.
Yani tabii sen ne dersin bilemem baba.
Ben bir şey demem oğlum. Ne diyeceğim ben? Benim beş tane aslan oğlum var. Aslan gibi. Bir tane aslan torunum geldi.
Bir torunun daha var baba da o biraz erken yatıyor.
Ben her şeyi bıraktım oğlum size artık. Eve gidip torun seveceğim. Emekliyim ben.
Bağkur primlerin yetiyor mu İdris?
Hadi ya oradan. Sizden bir şey isteyeceğim ama. Kavga etmeyin oğlum. Kavga edecekseniz maç edin. Maç yapın.
Baba, sen ciddi değilsin değil mi ya?
Hangi konuda oğlum?
Yani bu emeklilik konusunda. Oğlun İstanbul'a savaş açtı yani o bakımdan diyorum.
Elbette ciddiyim oğlum. Beş tane oğul, iki tane torun var dedim. Daha ne yapayım? Bize dokunmasalardı sıkıntı yoktu. Biz kendi yağımızda kavrulup gidiyorduk. Ama kimse rahat durmuyor. Hırstan insanların gözü kör olmuş. Zaman değişmiş. Bak rahmetli Uluç'a. kırk yıllık arkadaşım benim. Çukura sahip olacağım derken kendi hayatından oldu. Hiç düşünebilir miydim bunları emmi? <clears throat> Dünya bizim bildiğimiz dünya değil artık. Sizin dünyanız. Ama ben hayatım boyunca bir tek şey öğretmek için uğraştım size. Aman dileyene el kaldırmayın. Size yapılan iyiliği de kötülüğü de asla unutmayın. Dara düşene el uzatın. Aç bir ilaça yardım edin. Namerdin darına cellat olun. Bütün bunları unutmazsanız ne yaparsanız yapın iyi insan olursunuz. Madem bizi rahat bırakmıyor bu İstanbul, çukura düşsün de görsün bakalım. Hadi gidelim yatalım erkenden. Yarın uzun bir gün olacak belli ki. Hadi bakalım.
Hayırlı akşamlar gençler.
Eyvallah baba. Baba!
Ne oldu lan?
Anneler nerede baba?
Ne demek nerede lan? Gelmedi mi anneler?
Yok baba, gelen giden olmadı zaten. Şimdi sizin yanınızda da görmeyince.
Yamaç, Cumali, hanımlar yok oğlum, duydunuz. Susun!
Salih Koçovalı. Senin adın Salih Koçovalı değil mi?
Değil canım. Zorla öğreteceğim ben size adımı. Vartolu Sadettin. Bir de öyle çağır bakalım acaba ne olacak?
Vartolu Sadettin.
Efendim canım benim, buyur.
Ziyaretçim var.
Ya ben derdimi burada Türkçe anlatamıyor muyum size? Ha? İlla kapıya do not disturb mu asayım canım? No ziyaret, yes kafa rahatlığı. All right? Danke schön canım, bitte schön canım.
Ziyaretçin Yamaç Koçovalı geldi deyin dedi.
Rock and rollcu Yamaç Bey. Ne zahmet ettiniz ya.
Nasılsın?
Yarma buğday gibiyim kardeşim. Sen nasılsın?
Amcamın oğullarından halledecek.
Başın sağ olsun.
Senin de. Senin de başın sağ olsun.
Başın sağ olsun. Ne oldu Yamaç? Neden geldin?
Sana bir soru sormak için. Gerisi fasafiso.
Hayır, sor.
Bir an var. Dünyada yapayalnızsın.
Sen değilsin. Annem var. Kardeşlerim var.
Sen de değilsin. Karın var. Çocuğun var. Medet var. Bir an var. Dünyada yapayalnız kaldığını hissettiğin bir an.
Bilirim. İyi bilirim.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Ee, elinden hiçbir şey gelmiyor.
Onu da çok iyi bilirim.
Hiç çekip gitmek istemedin mi?
Nereye gidecektim Yamaç? Kaş'a mı? Bak bir dönemim oldu. Gani gani para kazanıyoruz o zaman, böyle su gibi akıyor. Ben dedim oğlum. Bak sonunda oldu işte. Vartolu Sadettin oldun. Git dünyanın hangi köşesine gitmek istiyorsan. Medet'i de al yanına. Ağalar paşalar gibi yaşarsınız. Ben ne yaptım? İstanbul'a geldim. Çukur'a. Pazarda İdris Koçovalı. Elmadan, portakaldan, elmadan, portakaldan. Çocuğunu al. Vitamin niyetine. Girişmedim yanına. Böyle uzaktan seyrediyorum. Senin bu tas kafalı yok mu tas kafalı? Meke meke. O gün bak çok enteresan bir şey söyledi. Ben balık gibiyim. Çukur suyumdur benim. Sudan çıkarsam nefes alamam. Deniz kızının hikayesi gibi. Sen deniz kızının hikayesini biliyor musun deniz kızı?
Bu deniz kızı bir adama aşık oluyor. Ama normal bir insana, ayaklı. İşte git deniz adamına aşık ol değil mi? Öyle olmuyor. <laughs> Bu dua ediyor, Allah Allah'ım diyor, ne olur beni normal insan yap. Herifin peşinden gidecek ya. Ey Allah bunun duasını kabul ediyor. Ayak veriyor buna. Bizimkisi koşa koşa sevdiğinin peşinden gidiyor. Da herif hiç oralı değil. Yanında hep karı kız, tıp tıs tıp tıs, disko var falan. Kıza bakmıyor anlayacağın. Bizim kız yoruluyor. Kalbi kırık. Allah'ım diyor. Bir rüya gördüm. Geçti gitti. Beni tekrar deniz kızı yap ne olur. Ben bir rüya gördüm yamaç. Geçti gitti. Suyuma döndüm. En azından nefes alıyorum şimdi. Sen de suyuna döneceksin. Deniz adamı olacaksın.
Ben çukura neden döndüm?
Sevdiklerini korumak için. Benden.
Kara kuzular geldiğinde, darmadağın olduğumuzda sana geldim. Ne dedim? Ya alacağız, ya öleceğiz dedim. Neden?
Sevdiklerimizi korumak için.
Sonuç? Benim hayatta kalmak için bir yol bulmam lazım. Yapamıyorum, nefes alamıyorum, uyuyamıyorum. Ya, bir şey bulmam lazım. Benim yolumu denedim, olmadı. Herkesi kaybettim.
Ben çok küçük yaştaydım. Kaçağa çıkarıyorduk o zamanlar yamaç. Ben önde katırla ben gidiyorum. Yani verdikleri değer o. Basarsak mayına biz basalım diye. Her gece rüyama giriyor. Ya katır havaya uçuyor ya ben havaya uçuyorum. Sonunda bir gün rüyalarım gerçek oldu. Klik sesini duydum.
Patladım. İçim patladı. İlk kez o gün orada öldüm ben. Sonra orada kalmaya devam ettim. Bir mukavvanın üzerinde yatırıyorlar, yemeklerin artıklarını yiyorum falan derken. Yani senin anlayacağın hayatta kalmaya çalışıyorum. Dedim, öyle hayatı. İşte o zaman, ilk kez o zaman başladım ben toz içine. Abdullah'tan gizli yapıyorum. Kaçırıyorum, birkaç gün ortada yokum. İstanbul'da satıyorum. Neden biliyor musun? Bazarganda İran pazarı vardır. Yok yok, ne ararsan var. Oradan bir keleş, bir şarjörde mermi alacağım. Tam dört sene para biriktirdim ben bunun için. Sonunda aldım. Bir keleş aldım. Bir şarjör mermiyi taktım. İçeriye daldım. Tat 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 tat. Hepsinin canına kıydım. Yani senin anlayacağın, ben hiç yerimi savunmadım. Hep saldırdım. Benden güçlüsü varsa zayıf yerini kolladım. Benden güçsüzü varsa diz çöktürdüm hep. Ben Salih olmaya çok uğraştım. Beni hep Vartolu Sadettin yaptılar. Sen savundun, denedin, olmadı. Bilmiyorum Yamaç. Belki de savunmayacaksın. Saldıracaksın. Belki de bu hayatta bir kez olsun sen Vartolu olacaksın.
Nerede lan?
Abi.
Nerede lan? Bana bak. Kimsin lan sen? Ha? Ziya'nın adamı mısın? Bana bak. Seni yakarım çocuk. Seni cayır cayır yakarım.
Gözünü seveyim, bir şey yapmadım ben.
Oğlumun resmi nerede?
Abi Allah canımı alsın, ben görmedim yemin ederim abi.
Oğlum nerede lan?
Vartolu. Oğlun çok tatlıymış la.
Ne istiyorsun lan?
Akşam saat on birde atölyeye gel. Kapılar açılır, merak etme. Gel de oğlunun resmini vereyim sana. Geç kalma. Abi tuzak bu.
Yok ya. Ben hiç anlamadım tuzak olduğunu.